Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizinle e, kuş yumurtası buldum. Yani kuş yumurtası buldum. Bugün size onu göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere, bekleyin göstereyim. Böyle bir tane kuş yumurtası buldum. Böyle kendine bir tane yer var yaptım. Böyle gördüğünüz üzere. Burada bir tane kuş yumurtası var. Böyle üstünde şu kuşunu alayım. Burada gördüğünüz üzere bir tane kuş yumurtası buldum. Böyle. Kendisine böyle bir e, yuva yaptım. İçinde pamuk falan filan var. Böyle arada bir <clears throat> şey, bir tane daha bunun yumurtası vardı. Yumurta gittikçe çatladı ve içinden e, bir tane yavru kuş çıktı ama bakamadığımız için hayatını kaybetti. Normalde bunlar iki taneydi. Böyle bir yer yaptım kendisine. Böyle pamuk falan koydum. Böyle belki daha doğal hisseder diye böyle çimenler falan filan koydum. Ve üstünü bununla kapatıyorum çünkü bu böyle hava geçirmiyor yani, böyle daha az hava geçiriyor. O yüzden bunu böyle kapattım. Yani ona böyle bir ev falan yapmış gibi oldum. Ee, eğer bu falan e, büyürse videosunu falan çekeceğim. Gördüğünüz üzere. Bakın. Eğer bir ilerleme, gelişme falan kaydederse size videonun devamını da atarım. Şimdilik görüşmek üzere. Sitede birçok kişiye sordum yani, dediler ki e, git bulduğun yere falan bırak. Belki annesi falan şey yapmıştır. Biz bunları böyle yerdeydi yani. E, böyle ikisi de farklı farklı çimenlerde bile yu, yumu şeyde, yuvada bile değillerdi. Ben de aldım, böyle yaptım işte. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.